Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabileceğiniz, özellikle bebek ve çocuk örgülerinde, bunun yanı sıra kadın ve erkek örgülerinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü modeli paylaşmak istedim. Modelimizin görüntüsüne şöyle bakalım. Bakın gerçekten çok güzel, kibar duran bir örgü modeli. Yapılışı çok zor değil. Modelimizin arka tarafına da bir bakalım. Arka yüzünün görüntüsü de bakın bu şekilde. Modelin ilmek sayılarını da ayarlarken iki ilmek ve iki ilmeğin katları olarak ilmeklerimizi atıyoruz. Yani çift sayılarda ilmek atmamız yeterli olacaktır. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Ben şişime ilmeklerimi attım ve iki sırada ters olarak örüp hazırladım. Şimdi birlikte modelimizi uygulamaya başlayalım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alarak başladım ve sıradaki ilmeklerimin hepsini bir sıra düz olarak örüyorum. Bu modelimizin ilk sırasını oluşturuyor ve ilmeklerin tamamı düz olarak örülüyor. İlk sıramızı bu şekilde düz örgü olarak tamamladık. Modelimizi kurmaya örgümüzün arka tarafındayken başlıyoruz. Şimdi çevirdim, bakın örgümün arka tarafına geçtim. Burada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Yine öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. İpimi örgümün arkasına geçirdim. Şimdi bakın buradan sayıyorum. bir, iki ilmek. iki ilmeğin devamına üçüncü ilmekle arasına şuraya şişimle battım ve buradan bir ilmek çekiyorum. İlmeğin içinden değil, buradan aradan. İlk ilmeğimi çektim ve uzattım. Şimdi bu atladığım iki tane ilmeği de ikisini birlikte düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafı. Şimdi yine bir, iki ilmeği atladım. iki ilmeğin devamından aradan boşluktan önce bir ilmek çıkardım. Sonrasında da bu atladığım iki ilmeği ikisini birleştirip düz olarak ördüm. Görüntümüz bu şekilde. Devam edelim.
İki ilmeğin devamındaki boşluktan önce bir ilmek çektim. Sonrasında da iki ilmeği düz olarak ördüm. Sıramın sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Son kez bakın üç ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğinden önceki boşluğa batarak son kez ilmeğimi çektim ve iki ilmeği birleştirip düz olarak ördüm. Ve kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı tamamladım. Örgümün arka tarafı. Şimdi döndüm, örgümüzün ön yüzüne geldik. Görüntümüz bakın bu şekilde. Yine yeni sıraya başlarken kenar ilmeğimi aldım. Burası örgümüzün ön tarafı olacak. İpimi örgümün arkasına aldım. Bakın ikili gruplar oluştu zaten. Bu iki ilmeğin ortasından şuradan batarak önce bir ilmek çekiyorum. Ve yine iki ilmeği birleştirip düz olarak örüyorum. Önceki sırada yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. Bir, iki ilmeğin su devamındaki boşluktan bir ilmek. Sonrasında da bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Son kez kenar ilmeğinden önündeki boşluktan ilmeğimi çekip topladım ve kenar ilmeği. Örgümün ön tarafı. Şimdi tekrar çevirdim. Örgünün arka tarafına geldim. Kenar ilmeğini örmeden alarak başladım sıraya. Bakın şimdi ikili grup ilmeklerimiz var. İpimi örgümün arkasına aldım. İlk ilmeği düz olarak örelim. İp yine örgümün arkasındayken sıradaki ilmeği örmeden aldım. İki tane ilmeğimiz var. İlkini örüyoruz. İkincisini örmeden alıyoruz. İlk ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir örmeden aldım. Örgümüzün arka tarafındaki bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz.
Bir ilmek örmeden aldım ve kenar ilmeği. Tekrar çevirdim, örgümün ön tarafına geldim. Yine kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Ve bu sırada ilmeklerin tamamını düz örüyoruz. Atladığımız ilmekleri de, ördüğümüz ilmekleri de. Modelimiz de oluşmaya başladı. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimin hepsini düz olarak örüp sırayı tamamladım. Sıramın sonunda modelimin görüntüsü. Döndüm. Şimdi örgümün arka tarafına geldiğimde yine kenar ilmeğinden sonraki ilmeklerin hepsini bu sefer de ters olarak örüyoruz. Son kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. Döndüm. Tekrar örgümün ön tarafına geldim. Şimdi ön yüzde bir sıra daha ilmekleri düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte de ilk modelimizi tamamlamış oluyoruz. Bu da modelimizin son sırasını oluşturdu. Şimdi tekrar arkaya geçtiğimizde yeni modeli kurmaya başlıyoruz. Hemen birlikte kısaca kuralım. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi örgümün arkasına geçirip bakın sıradaki iki ilmeği bir, iki ilmeği atlayıp aradaki boşluktan bir ilmek çektim. Atladığım iki ilmeği de düz olarak ördüm. İki ilmeği atlayıp aradan batarak önce bir ilmek çekiyorum. Sonrasında da iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Sıramın sonuna kadar aynı işleme devam ettim. Şimdi ön tarafa geçtiğimizde de ön tarafta da yine altta yaptığımız gibi ilmeklerimizi aynı şekilde örerek devam edeceğiz. Yani kenar ilmeğini alıp buradan aradan bir ilmek çekip devamında iki ilmeği düz öreceğiz.
Videonun başına bakarak takıldığınız yerden tekrar izleyebilirsiniz. Yukarıya doğru aynı işlemleri yaparak örmeye devam ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.